Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Nişan bohçası konuşuyoruz. Neden? Şöyle bir kanala baktım. Aslında biz böyle gezi vlogları çekme taraftarıyız. Devam da edeceğiz zaten. Fırsat bulamadığımız zamanlar için size kendim videolar çıkarmaya çalışıyorum anılsız bir şekilde. Kanala şöyle bir baktım. Genel olarak ev turu, işte çeyiz yerleştirme, düzen videoları, işte kiler düzenleme, bahçe dekorasyonu falan. Bu tarz şeyleri seviyorsunuz gibi gördüm. Nişan bohçamda neler vardı diye bir videoyu da aslında daha önce çekmeyi düşünmüştüm ama böyle her şeyi ortaya çıkarmam gerekiyordu. Hani böyle göstermek için falan. Bir de kanalın içeriğine çok uygun değil diye çekmemiştim aslında. Ama şimdi şöyle bir boşluğa düştüm ve <laughs> aslında aklımda yapacağım bir sürü iş var. Gardırop düzenleme, işte mutfak düzeni, o dolapları falan indireceğim, bir mutfak temizliği falan yapacağım. Böyle düşüncelerim var ama şu an onlara üşendim. O yüzden dedim ki nişan bohçamda neler var videosu çekeyim. Bu yararlı bir içerik olacak aslında, ne kadar boş bir şeymiş gibi görünse de bana. <laughs> Çünkü nişan bohçası yapacağımda ben de sıfır bilgiliydim. Hatta yapmak istememiştim yani. Gereksiz görmüştüm. Ben de şöyle bir YouTube'a ya da işte forum sitelerine girip nişan bohçasına neler konuyor diye bakmıştım. O yüzden bohça hazırlayacaklar için bence yararlı bir video olacağını düşünüyorum. Böyle bir şey çekeyim istedim. Şimdi <laughs> size tekrar burada açıp göstermeyeceğim. Çünkü çıkarmadım. Çok fazla hani şey var ve hepsi farklı farklı yerlerde. Neyse ben anlatmaya başlayayım. Siz ilerleyen dakikalarda neden onları tek tek çıkarıp göstermediğimi anlarsınız. Genel olarak bohçaya neler konulduğundan hem kız tarafı hem erkek tarafı olarak anlatacağım. Biz çok sade tutmaya çalıştık. Yani ben özellikle zaten hani bohça işine girmek istememiştim. Hani zaten alınacak şeyler. Ekstradan iki tarafa da böyle zaten düğün hazırlığı, bir koşuşturma, aynı zamanda çalışıyoruz. Herkesin işi gücü var. Ekstradan bir yorgunluk, bir onu halledeyim, bunu halledeyim koşuşturması falan olsun istememiştim. Ama heves vardı. Yani Anıl'ın tarafı, yani tek gelinim. <laughs> O yüzden hani bir hevesleri vardı yapmak için. Ben de kırmak istemedim. Böyle bir nişan bohçası şeyine girdik. Onlar bana hazırlamak isteyince ben de Anıl'a hazırlamak istedim ama benimki bana gelene göre Anıl'ınki biraz daha böyle <laughs> fakir kaldı diyebilirim. Ben önümdeki tek örnek ablamdı. O da istememişti ve ablam da yapılmamıştı. O yüzden hani bir örneğim yoktu nişan bohçasına şu konur bu konur. Annemin hani o seneler önce, otuz sene önce bildiği şeyler vardı. Ama çok eskiden kalmış şeyler de hani artık işe yaramayacak şeylerin koyulması bence gereksiz. Yani kullanmayacağımız şeyler neden sırf adet diye yapılıyor diye alınsın da koyulsun. Bunları gereksiz gördüm. Gereksiz gördüğüm şeyleri de eledik, bir şeyler yaptık işte. Anlatmaya başlıyorum o zaman. Bohçamda neler vardı?
Bana üç tane valiz geldi. Büyük boy, küçük boy ve bir de şöyle hani makyaj çantaları var ya, makyaj valizleri, seyahat tipi, onlardan geldi. Önce makyajlardan başlayacağım. Makyaj normalde işte buraya yüzük ve saat almaya gelmiştik sanırım. Onun için geldiğimde Anıl'ın ablasıyla, yani görümcemle birlikte çıkmıştık. Pardon, onunla şey alıyorduk, nişanlık alıyorduk. O zaman çıkmıştık. Hazır çıkmışken bir mağazaya girip hani neler yüzüme uygun, neleri istiyorum bakarak, görerek birlikte karar verelim diye birlikte bakmıştık. Ben çok çok fazla böyle bir şeyler aldırma taraftar değildim. Tamam abla yeter bu kadar falan, hani istemiyorum zaten şuyum var buyum var falan modundayım. Orada da hani satış danışmanı falan vardı. Saçmalama al şimdi aldırmayacaksın, ne zaman aldıracaksın falan. Ve ben istemedikçe orada satış danışmanı şunu da ister misin, bunu da ister misin falan. O da bir yandan satış yapmaya çalışıyor. Yani minimumda tutmaya çalıştım. Yani ekstradan böyle şeye gerek yoktu bence. Hani olan şeylerin tekrar alınmasına ya da tamam bunlar biten şeyler, sürekli kullanılacak şeyler belki ama ne bileyim ekstradan böyle hani yük olmasına, masraf olmasına falan gerek olmadığını düşündüğüm için minimumda tutmaya çalışmıştım. Tabii ablam durmamış. Benim <laughs> beğendiklerimden sonra işte benden sonra da içine başka şeyler de eklemiştim. Öncelikle neler aldık? Bir maskara aldık, fondöten, işte pudra kullanmıyorum diye istemedim, almadık. Göz kalemi falan almak istedi ablam, onları da çok kullanmıyorum diye istemedim. Far paleti aldık, makyaj bazı aldık. Yani şey düşünebilirsiniz, eğer bir erkek tarafı olarak bir kıza bohça hazırlayacaksanız klasik bir işte günlük makyaj için alınacak, cilt için alınacak makyaj şeylerinden alabilirsiniz. Fondöten, maskara, far, işte ne allık, ruj, bunların hepsini aldık biz. Kullanmayacağım şeyleri ekstradan almadım. İşte göz altına kapatıcı falan almış mıydık çok hatırlamıyorum. Kullanacağı şeyleri aslında direkt kendisiyle gidip bakıp alırsanız daha mantıklı olur. Çünkü herkesin cilt tipi, tonu, o fondötenler, kapatıcılar falan, far bile hatta ruj bile uymayabilir. Uyacak şeylere direkt gelininizle <laughs> karar verseniz daha iyi olur. Biz de böyle yaptık. Sonrasında ablam bu valizin içine tekrar cilt için hani yüz sabunu vardı. Oje almış, aseton eklemiş, pamuk eklemişti işte o yüz pamuklarından. Duş jeli eklemişti, şampuan, saç kremi eklemişti, kese eklemişti. Törpü, tırnak makası seti vardı. Kişisel bakım seti gibi düşünebilirsiniz. Aynısını ben de Anıl'a şu şekilde yaptım. Onun sırada özel kullandığı bir şampuan vardı. Şampuanını ayrı aldım. Bir de ayrıca böyle bir ne denir ona bakım seti gibi işte tıraş köpüğü, losyonu, şampuanı falan böyle tıraş malzemelerinden ve işte losyonlardan falan oluşan bir set vardı. Çeyiz seti diye de geçiyor. Kimisi böyle kutulu falan oluyor. Ben kutusuz almıştım zaten valizin içine koyacağım diye. Ben de bir valiz aldım çünkü. Orta boy bir valiz almıştım onu da. Ben de onun içine koydum. Klasik bakım şeyleri koydum. Kese aldım.
Onu koydum. Kozmetik makyaj şeyleri bunlar gibi düşünebilirsiniz aslında. Yani hep yapılanın dışında karşı tarafın kullandığı şeylere ve hani genel olarak şöyle bir banyoya girip bakarsanız zaten hazırlık aşamasında banyoda neler kullanıyor. İşte el kremi falan da koymuştu sanırım. Günlük cilt bakımı için kullanılacak şeyler de koyabilirsiniz. Anıl da gözaltı için krem istemişti. Bir de Anıl'a onu almıştım. Gözaltı kremi almıştım, onu koymuştum. Sonra orta boy valize geçelim. Klasiktir. İşte gecelik, pijama, iç çamaşırı falan gibi şeyler de alındı. Bunları da istememiştim aslında, ben kendim hallederim, bakarım diye. Almak istiyoruz <laughs> dediler. Hevesli oldukları için çok fazla hani şey yapmadım, sadece almasanız da olur demiştim. E, almışlardı. O da set olarak vardı. İşte gecelik, bir şortlu askılı takım, bir de uzun kollu olan takımı. Üstünde bir de sabahlığı vardı. Sanırım altı parça mı yedi parça mı ne oluyor? Onlar zaten çeyiz seti olarak satılıyor genelde. Onun dışında bir çamaşır seti vardı. İşte klasik atlet kilot diyen falandan oluşan böyle bir set vardı. Çamaşır dışında neler konuyor? Böyle eskiden şey yaparlarmış ya, takım elbise kızı, kıza ayrı, erkeğe ayrı falan. E bunlar nişan için zaten hani nişan için takım elbise alıyorduk. Kıyafet olarak dedik ki kullanılacak bir şeyler alalım. Takım elbisemiz zaten iş sebebiyle oldukça fazlaydı. Ablam da şey sormuştu, hani ne istiyorsun? Ablam deyince burada karışıklık olmasın, görümcem diyeyim, o şekilde ayırt edelim. İşte istersen kullanacağım bir şeyler var. Hani bana linkini gönder, fotoğrafını gönder, ona göre alayım. Olmayacak bir şey, giymeyeceğin bir şey almayalım. Hani boşuna gitmesin. Çok da mantıklı yani. Bir pantolon bluz beğenmiştik. Ablamla birlikte baktık, onları da gönderdim. Şey oluyordu ya eskiden. <laughs> Böyle tüylü topuklu terlikler falan nişan bohçasına konurmuş. Dedik ki hani bunu giyer misin? Alalım mı? Hani giymeyeceksen istersen giyeceğin bir hani terlik alabiliriz ya da sandalet falan alabiliriz ihtiyacın varsa. Öyle şeylerden gidelim. Hani günlük kullanabileceğim bir şey. Topuklu terliği böyle tüylü tüylü terliği evin içinde giyip gezmeyeceğiz sonuç olarak. Yani ben gezmem. O yüzden bence de gerek yok dedim. Hani boşu boşuna ona para verilmesin yani, kullanmayacağım şey. Sandalet beğenmiştim. Sandalet aldık. Çanta alacaktı. Çantayı da aynı şekilde beğendim, gönderdim. Onu aldılar. Yani şöyle baştan aşağı düşünün. Pantolon, bluz, ayakkabı. Yani ayakkabı yerine işte terlik yerine sandalet, bir çanta. Benim beğendiğim çanta dışında ablam ayrıca kendisi el örmesi bir çanta yapmıştı. Böyle el çantası gibi güzel, onu da koymuş. İşte çorap zaten klasiktir. Çorap falan da konur. Çorap da koymuşlardı. Büyük valizde daha küçük valiz aslında bitmedi. Bir şeyler daha vardır muhtemelen. Hı, seccade vardı. Küçük şöyle bir Kur'an vardı. Üstü böyle gül falan çiçekli böyle desenli. Beyaz kumaş kaplı küçük bir Kur'an vardı. İşte tesbih, seccade koyulmuş. Türk bayrağı koyulmuştu. Çokça tülbent, oyalı oyalı işte <laughs> böyle tülbentler vardı. Büyük valizde en büyüğünde bir sürü yelek ve çetik tabii ki. Yani çetik patik ne diyorsanız artık çokça konulmuştu. Ben kendi anneme de şey dememiştim. Hani Anıl'ın bohçasını yaparken şunu da koymamız lazım, bunu da koymamız lazım, havlu koymamız lazım, tülbent koymamız lazım, işte patik matik, çorap bir şeyler. Anne kendi çeyizime de koymak istiyordu. Böyle kenarları dantelli havlular falan.
Dedim ki hani kullanmayacağım şeylere gerek yok, hani kullanmayacağım şeyleri almayalım. Bende dört tane beş tane falan yelek vardı yengemin ördüğü. Dedim ki tamam bunları koyalım tamam ama çeyize bunlar gider, böyle şeyler gider, dantelli havlular, küpürlü havlular falan, güpür müdür küpür müdür neyse artık. Böyle kenarında boncuklu işlemeli oyalı şeyler oluyor ya. Annem taktı, onlardan alacağım. Anne dedim kullanılmayacaksa, annemle bir havlu alışverişine çıkmıştık Bursa'da Kapalı Çarşı'ya. Neredeyse kavga edip dönecektik <laughs> yani. Yani bu süreçte iki tarafı da böyle şey tutmak lazım. Hem kendi istediğimiz olsun hem onların istediği olsun ama böyle kırmadan orta yolu bularak falan bir şeyler yapmak lazım. Çok istiyor diye sırf o istedi diye iki tane de böyle kenarı güpürlü boncuklu boncuklu işlemeli iki tane havlu almıştım. Diğerleri dümdüz hani krem, kahverengi, beyaz, pembe falan düz renklerde dümdüz havlu yani. Öyle boncuğudur, işlemesidir falan. Sonuçta bunu banyoya asacaksın, el yüz sileceksin. Hatır hatır yüzümü mü paralasın yani? <laughs> Hani kullanmayacağım şeylerin olmasını istemedim. Defalarca söylüyorum bunu. Kendi anneme de koydurtmamıştım. Bir sürü tülbent, yelek falan koyacaktı bana. Bir kısmını aldım sadece. Çok çok eskiden annemin daha ördüğü böyle nevresim kenar ördüğü diyorum. Ne denir ona? Oya yaptı. Oyaları vardı böyle çarşaf kenarı, işte yastık kenarı falan. Allah'tan onları <laughs> almadım. Onlar yoktu. <laughs> Yani yapılmayacak çünkü biliyorum hani nevresimde dantel ne alaka? Çok mantıklı gelmiyor bana. Hatta böyle yatak örtüsü aldırmak için çıldırdı annem. Böyle olur ya, üstünde sekiz tane yastığı, yastık kılıfı falan olup üst üste kat kat böyle serilen saten falan yatak örtüleri. Çeyizlik yatak örtüsü almamız lazım falan diye nevresim takımı gibi böyle onun üstüne serilecek. Dedim ki anne kullanmam. <laughs> Annemin vardı senelerce onların yatağını böyle toplarken onu ser, o yastığı buraya koy, o yastığı buraya koy, onu koy. Hop yıkanacağı zaman hepsini çıkar yıka falan. Yani yatakta alez var, çarşaf var, üstünde yorgan var. Üstünde işte atıyorum battaniyedir bir şeydir. Onun üstünde yatak örtüsü, onun üstünde sekiz tane yastık falan. <laughs> Ya toplaması da işkence, anladınız mı? O yüzden ben pike sereceğim yatağın üstüne <laughs> anne dedim. Yani böyle pikemsi bir spor bir yatak örtüsü almıştım. Üstünde iki tane de şey var. Hani yastık kılıfı var. Ayrıca normal yattığımız yastıklar dışında iki tane yastığı da o kılıfları geçirmiştim. Pike tarzında zaten ev turunu izlerseniz ev turunu çektiğim videoda o yatak örtüsü mü var bilmiyorum ama yani böyle daha rahat, daha düz, daha sade benim tercihim. Nerede kalmıştık? Asıl konuya dönelim. Neler vardı? İşte yelekten, çetikten ve o tülbent oyalarından geldik buraya. <laughs> Ben yine konudan konuya ama bağlantılı şeyler sonuçta yani. Oradan da bir sürü çıktı. Yani bana, benim bohçama da bir sürü koymuşlar. Zamanında yapmışlar, hazırlamışlar. Ellerine sağlık. Ama İzmir'deyiz mesela. Hani çetikler ne kadar giyilecek? Mesela şu an kış ama giymiyorum. Yani belki Bursa'da olsam yelekler, patikler kullanılır. Çünkü benim ayaklarım hep soğuktur ve asla çorapsız gezmem. Bursa'da kat kat falan giyinirdim ben. Ama burada şöyle o kadar Bursa kadar bir soğuk yok. Dışarısı soğuk olsa da Anıl'ın şey modu vardır. Kombiyi kökler, <laughs> şortla gezeyim abi. <laughs> Böyle olduğu için de yani şu an kışın bu şekilde duruyorum. Gerçi şu an kombi falan kapalı ama havalar bir tık daha iyi bu aralar. Yani çok giyilmiyor şu an. Hani belki soğuk yerlere gelin gidecekseniz, soğuk yerlere, soğuk yerlerden gelin alıyorsanız mı denir, ne denir artık? Soğuk yere gelin alıyorsanız falan belki daha mantıklı olabilir. Şimdilik hepsi yatağın altında duruyor. yedi ay oldu. Daha hiç kullanmadım. Böyle bir sandıklı hurç tarzında bir şey vardı. Onların içine toplamıştım. Yine ev turu videosunda da göstermiştim. İşte şöyle şöyle sandık tarzında, sandık tipinde hurçlar var diye. Yani gelin mevlidi falan yapıldığında o dantelli örtü falan mesela takılır mevlide giderken falan. Ama tülbentler, o oyalı tülbentler falan nerede ne zaman kullanılır? Yine mevlüt yapınca belki hani insanlara başını kapatmaları için falan verilir. Böyle şeyler olabilir. Bu şekilde. Başka neler vardı diye şöyle bir kendimi zorluyorum. Bu sırada çok konuşacağımı bilerek <laughs> sodamı ve limonumu aldım boğazım kurumasın diye. Müsaadenizle bir sodamı içeyim. Anıl'ınkine yöneleyim biraz da. Ben Anıl'a neler yaptım. Yine aklıma geldikçe benim bohçamdan çıkanları söyleyeceğim. Atlıyorsan falan şey yapmayın. <laughs> Yani genel olarak neler olduğundan bahsetmek istedim ben. İhtiyacınız olacaktır. Biz böyle çok eski zamanlardaki şeylere falan da çok girmedik yani. Anıl'ınkine geçelim. Anıl'ınkine de az önce söylediğim gibi bir bakım seti. Yani işte losyondan, duş jelinden, tıraş köpüğünden falan oluşan. Normalde tıraş makinesi konuyormuş. Ben nişandan iki üç ay önce Anıl'ın doğum gününde Anıl'a tıraş makinesi seti almıştım. Tıraş makinesi var diye ve yeni olduğu için ekstradan tekrar bir tıraş seti almadım. Onu ekleyebilirsiniz eğer erkeğe bohça yapacaksanız. Tıraş makinesi, losyon, parfüm, heh, parfüm de vardı. Bana aldıkları parfümün erkeğini ben de Anıl'a almıştım, bohçaya koymuştum. Parfüm de alınıyor. Bu arada o makyaj setinin içinde deodorant falan da vardı. Onu da ekleyelim. Aklıma geldikçe böyle Anıl'a koyduklarımı düşünürken oradan <laughs> hatırladıkça söylüyorum. Kişisel bakım ürünleri yani işte kullanacağı şeyleri düşünüp koyacaksınız abi, bu kadar. <laughs> Ondan sonra ben de Anıl'a bir pantolon aldım, gömlek aldım, terlik aldım ama o terlikle herkes <laughs> dalga geçti. Yani Anıl'a diyorum ki beğendiğin şeyleri bak, linkini at, hani bedenini falan söyle, alayım, koyayım içine. Bir, bir şey beğeniyor Instagram'dan, başka bir şey beğeniyor başka bir siteden, başka bir şey beğeniyor başka bir siteden. Terlikler böyle hani yeşil böyle <laughs> değişik terlikli. Dedim ki bu mu, emin misin? Hani evet dedi, ben bunu şey markete ekmek almaya giyerken şıpıdı şıpıdı giyerim giderim. Allah, terliği aldım. Buna inandım, güvendim. <laughs> Geldi. Annemler gördü, saçmalama bu konur mu diyor, rezil gibi diyor, saçmalama Gülcan. Diyorum ki çocuk bunu istedi, ne yapayım, hani ne bileyim ben nasıl terlik alınır yani. Hani tamam kadınınki şey topuklu tüylü terlik standart falan, hani eğer onlara uyacak olsaydık. Ama erkeğe nasıl terlik koyacaksın? Hani takım elbise alsan rugan bir ayakkabı koyarsın. E zaten onun nişanda da işte düğünde de damatlıkla nişanlıkla ayrıca alıyorsun zaten.
E bunlar alınan şeyler. Onlar giyilecek zaten o gün nişanda. Valizin içine koymaya gerek yok. Bunları aldık zaten işte kemerinden, cüzdanından, ayakkabısına kadar falan. Standart yani bunlar. Onu valizin içine koymadık. Valizin içine koymak için ekstradan sanırım kravat almıştım. Nişanda takacağı kravat dışında galiba. Çok emin değilim bundan. Aldım diye hatırlıyorum. İki tane kravat almıştık galiba. Biri nişan takımına uygundu. Benim kıyafetim uygundu. Biri de normal günlük kullanabileceği bir şey diye hatırlıyorum. Yine çorap aldım. Çamaşır, klasik atlet, boxer falan aldık. Pantolon, gömlek. Kemer almış mıydım? Emin değilim. Kemer cüzdan takımı zaten nişan alışverişinde aldığımız için almadım sanırım. Başka ne koydum? Ha, pijama takımı. E, pijama takımı aldım. Pijama takımı koydum. Yine deodorant. Deodorant aldım koydum. Babamlar şey demişti. Seccade, takke, tesbih onları aldık koyduk. Galiba Kur'an koymamıştık. Ablamların yaptığı valizde, annemlerin yaptığı valizde Türk, Türk bayrağı da vardı. Biz o gece nişandan sonra valizi açıyoruz. Annem diyor bak işte ben sana söyledim böyle şeyler de konuyordu. Çocuğun valizi rezil gibi gitti <laughs> falan diye böyle. Anne dedim hani bu kadar biliyorduk bu kadar oldu yani. Hani Anıl'a sorarak hareket ettim her şeyde de. Yani Anıl ne kadar biliyorsa ben de o kadar biliyordum. O ne istiyorsa onu aldım koydum falan. İşte Türk bayrağı da koyacaktık. Tamam hani koyulmuş evimize gidecek, evimizde bir tane Türk bayrağı olacak <laughs> tamam. Hani sıkıntı yok. Kur'an zaten evde Kur'an'ım var, Kur'an'ımız olacak. Onlar da koymuş, Kur'an'ımız da var falan. Bunun dışında Anıl'a neler koydum ben ya? Çocuk gerçekten çok <laughs> fakir gelmiş. İşte göz şeyi vardı. Yani hemen hemen böyle genel hatlarıyla bu şekilde. İhtiyacımız olan şeylerden ilerledik biz. Anıl'ın valizi de böyleydi sanırım. Belki ufak tefek atladığım bir şeyler vardır. E yani şöyle bir düşününce zaten hani çeyizimde de bir sürü şey geliyor ya. Havlusu, işte bornoz setidir, şudur budur. Zaten hepsini hani birlikte kullanacağımız şeyler. Ekstradan ekstradan böyle zaten alınmış olan ya da alınacak olan şeyleri eklemedik. Zaten erkeğin cilt bakım şeyinde öyle ahım şahım şeyler yok ama çok çok abartanlar var. Hani ben o dönemde bir YouTube'a da girip baktım. Forum sitelerine de baktım. Açılışta söyle, hani video açarken söylediğim gibi. Devasa devasa abartanlar var. Böyle hani kutu kutu koli koli şeyler. Ama çeyiz götürme gibi bir şey oluyor herhalde o da. O kadarına gerek duymadık. Bence yani benim bilgim dahilinde. Bir de onun içinde çok gereksiz şeyler de vardı. Benimkinde böyle şey de vardı. Hani çorap dedim ya. İnce çorapla işte ince kilotlu çorap falan da konulmuştu. Çorapta dört beş tane vardı herhalde, öyle hatırlıyorum. Çok da emin değilim. Umarım video faydalı olur. Tek tek açıp göstermek isterdim ama fark ettiyseniz bir sürü şey var ve bunların hepsinin yeri farklı. Banyodakiler başka, işte makyaj masasındakiler başka. Yatağın altında, bazanın altında şeyler var. İşte şifon yerde işte o namaz başörtüleri falan, bayraklar falan, Kur'an başka odada, seccadeler başka yerde falan. Hepsini buraya toplamış olmam demek videodan sonra bir saat ev toplamam demek anlamına geliyordu. O yüzden tek tek açıp göstermedim. Zaten hani söylediğim şeylerle bilinmeyecek çok bir şey yok. Hani yelek yelektir, gömlek <laughs> gömlektir. Hani kelime karşılığını bilmediğimiz şeyler olsaydı evet hani bakın böyle de bir şey var falan diye Gösterebilirdim ama zaten bildiğimiz şeyler, klasik şeyler. Sizin için de böyle bir ufak bir bilgi olması açısından video yapmak istedim. Aklınıza bir şeyler gelirse yoruma da ekleyebilirsiniz. Videoyu izlemek için gelenler yorumları okursa ha bunu bunu da koydum. Benim valizimde şu vardı, benim bohçamda bu vardı. Ben karşı tarafın bohçasına bunu koydum falan diye de belki yazanlar olur. Öyle de eksiklerimizi gidermiş olabiliriz. İzlemek için gelenler yorumlardan da bilgi almış olabilir. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer videoları da göz atabilirsiniz. Hazır gelmişken vloglarımıza bakabilirsiniz. Pasaportlarımız geldi. Yurt dışı için hazırız. Umarım çok güzel vloglar gelir. Umarım bol bol gezer, bol bol vloglarız. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.